Efendim Beypazarı'ndayız. Ee, Beypazarı'nda İnözü Vadisi'ndeyiz. İnözü Vadisi'nde de bizi Altan Bey ağırladı. Bu mükemmel bir e, mekanda e, hem güler yüzüyle hem mütevazi kişiliğiyle kendisi bize hem yardımcı oldu hem de e, biz çevremizdeki işlerimizi tamamladık. E, bugün de aynı zamanda burası bir düğün salonu. E, ailelerin gelebileceği, çok rahat bir şekilde günlerini geçirebileceği, havadar, oksijeni bol, küçük bir orman içerisinde güzel bir işletme. Aynı zamanda bir konak burası, tarihi bir konak. Şimdi Altan Bey'den de detayları öğreneceğiz. Altan Bey merhabalar.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için.
Biz de teşekkür ederiz. Ee, ben Altan Değirmencioğlu. Ankara Beypazarı ilçesinde, Beypazarı doğumlu.
Evet.
Ee, burada turizmle uğraşıyoruz. Aynı zamanda Beypazarı Turizm Dernek Başkanıyım. Ee, işletme olarak e, İnözü Vadisi, İnözü Vadisi'nde bir tesisimiz var. üç bin metrekare alanında. İşte burada kır düğünleri yapıyoruz e, hafta sonları. Ayrı zamanda da işte normal e, gelenler, aileler geldiği zaman burada yöresel yemeklerimiz var. Yemek veriyoruz. Ayrıyeten mangalda yapabiliyorlar. Burada eğleniyorlar.
Altan Bey, burada sunduğunuz bazı ürünleri mesela restoran olarak veya günlük aile geldi buraya.
Evet.
Yemek çeşitleri neler var? Neler bulacak burada?
Şimdi yemek çeşitleri şöyle. E, İnözü Vadisi'nden bahsedelim. Buradaki tesisten bahsedelim. Tesisimizde işte e, ilk başta bizim Beypazarı özgü yemeklerimiz var. Bunların içerisinde tarhana çorbası var.
Hı hı.
Her yörenin bir tarhanası vardır ama Beypazarı'nınki daha farklı. Siz tadına baktınız.
Nedir bunun özelliği? Evet, yedik, lezzetliydi.
E, Beypazarı tarhanası e, biz e, yoğurdu önce ekşitiriz. İçine işte malzemeler katarız. Bunun içerisinde nedir? Dereotu olur, e, soğan katarız, domates katarız. Sonra bu biraz ekşidikten sonra hamurla karıştırırız. Hamuru kurutmaya atarız.
Evet.
Kuruturuz. Kuruttuktan sonra bayanlar elinde ovalarlar. Bu şekilde yapılır yani bizim tarhana. Sonra evet, yani her yörenin kendine göre işte nohut atanı var, mercimek atanı var.
Çünkü değişikti. Biraz değişik.
Bizimki biraz daha farklı. Her yörenin tarhanası tabii kendine göre güzeldir ama bizimki daha güzeldir yani. Herkesi bekleriz. <laughs> Buraya Beypazarı'na tadına baksınlar.
Evet.
Yaprak sarmamız vardır bir de.
O da çok farklıydı.
Ee, farklı olması şimdi her yörenin kendine göre bir yaprağı vardır. Bizim Beypazarı yaprağı ince olur, damarsız olur ve mayhoştur, yani ekşidir.
Evet. Evet.
Şimdi yediğiniz zaman e, ekşimsi tat gelir. Hani herkes der ki işte limon suyu mu atıyorsunuz, limon tuzu mu atıyorsunuz? O şekilde değil. Yaprağın kendi vermiş olduğu lezzet. Bizim burada etli yapılır zaten yaprak sarmamız. Onun içerisine işte yine dediğimiz gibi dereotu, e, soğan, e, kıyma, Pirinçleri kırık pirinç kullanırız. Bütün pirinç kullanmayız. Çünkü bizimkiler parmak gibi ince sarıldığı için yani bütün pirinç kullandığımız zaman dolmalar deşiliyor yani patlıyor öyle deriz.
Evet. O lezzetli olmasının sebeplerinden biri de o sanırım.
Evet.
Bütün bütün pirinçler gelmiyor ağzınıza etle beraber.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Ee, tatlımız var. yetmiş dokuz katlı.
Evet, evet. Biz seksen diyorlar buna, e, tepsiyle beraber o nedir?
Yemesi pek tatlı. <laughs> Evet, tepsiyle birlikte e, seksen katlı. Bunu da yine büyük siniler, bakır siniler var. Bayanlar yaparlar yine bunu. Tek tek e, elleriyle açarlar. Kesinlikle nişasta kullanılmaz.
Kışın peki konaklama veya burayı ziyaret etmek isteyenler olursa açık mı işletmeniz?
Tabii tabii tabii. Açık açık yirmi dört saat, e, üç yüz altmış beş gün tesisimiz açık. Kışın da bunun ayrı bir şey var. Mesela e, karın üzerinde mangal yapanlar oluyor.
Gelen var yani.
Tabii arıyorlar.
Oo,
Onun da e, çok farklı bir şey var. İnşallah bir de kış bekleriz yani.
keyifli olur.
Şimdi yazın geldiniz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Merkezden bahsedeyim.
Tabii.
Merkezdeki konağımızda iki katlı ahşap, yani Beypazarı mimarisine uygun bir konağımız. Ee, orada da yine ağırlıkta yöresel yemekler var.
Kaç kişilik kapasiteli mekan orası?
Ee, orası da iki yüz elli kişilik kapasitede komple restoran olarak kullanıyoruz. Ee, tam merkezde, tarihi caddenin başlamış olduğu yerde, tarihi sokakta.
Şimdi Altan Bey'in dediği gibi aslında e, o kadar çok yemek çeşidi var ki burada, ama yemek çeşitlerinden veya menüden ziyade burada geçireceğiz gün çok önemli. Çünkü tamamıyla e, bir tarafınızda dağ var, e, taşların arasından sarkıtlar var, e, ceviz ağaçları var, e, tamamıyla güneşi örtüyor neredeyse böyle. E, müthiş bir atmosfer var. Beypazarı'na yolunuz düştüğünde, İnözü Vadisi'ne yolunuz düştüğünde e, Değirmencioğlu'na muhakkak ki uğrayın. Yemeğinizi yememiş olsanız bile birer bardak çay için, burada semaverlerde gördüğünüz üzere, e, bunun keyfi bambaşka olacak. Kuş sesleriyle böyle sessiz sedasız ve serin. Hava elli derece bile olsa burada serin bir ortamda bunun keyfini çıkarın. Altan Bey, her şey için teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ee, bizi ağırladınız.
Herkese Beypazarı burada yine tekrar davet ediyoruz ve bekliyoruz yani.
Ee, çok çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bizden bu kadar.